Allah kahretsin.
Ercan!
Komutanım, şerefsiz sizi nişan alıyor.
Tamam oğlum. Tamam.
Beni koruyun!
Ercan buraya gel.
Tamam ben de komutanım.
Kurtar onu. Onu kurtar.
Ben de tamam.
Eğ başını, eğ başını.
Biraz şanslı mıyız ha? Ama sana buradan çıkış yok yüzbaşı.
Bu şerefsiz her kimse seni hedefliyor. Karanlık senin peşinde.
Kötü nişancı komutanım. Timur'u vurdu. Şerefsiz Timur'u vurdu. Timur ölmeyeceksin oğlum. Ölmeyeceksin. Kızın için lan.
Yüzbaşım, yüzbaşım kendine gel. Kimse ölmeyecek bugün. Ölmeyecek, anladın mı? Sakin olacaksın ve çıkaracağız onu buradan. Anladın? Anladın mı beni?
Emredersiniz komutanım.
Tamam.
Tamam. Sana söz veriyorum. İyi olacaksın, söz. Buradayız aslanım. Buradayız tamam.
Umay, tespit edebildin mi yerini? Bul şu şerefsizi artık.
Komutanım çok iyi gizlenmiş, tespit edilemiyor.
Allah kahretsin, bul şunu artık.
Hadi ama yüzbaşı. Göster şu yakışıklı yüzünü. Hadi. Buradayız Igor. Bana bakın. Geniş alanda yerinizi alın. Yakın olmayacaksınız. Benim işim yüzbaşıyla. Siz kalan askerleri temizleyin. Kelle başı para, okey.
Tamamdır Igor. O iş bizde. Sen parayı hazırla şimdiden. Şunu al, yedek. Bunu da al. Gerekebilir.
Acele edin, acele, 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 hadi.
Komutanım. Komutanım Timur Astsubay'ın durumu nasıl?
Komutanım.
Komutanım. Haydi be gözünü seveyim hayırlı bir şey söyle.
Buradayız aslanım. Buradayız tamam. Buradayız.
Komutanım.
Buradayız. Buradayız aslanım.
Tamam. Tamam aslanım, yorma kendini.
Yüzbaşım buradan bir an önce çıkmamız lazım. Çok kan kaybediyor.
Lanet olsun. Allah kahretsin, neyim ben? Komutanım, o herifin istediği benim. Ben onu oyalarım. Siz çıkın hadi.
Böyle bir şey mümkün değil yüzbaşım.
Komutanım.
Olmaz dedim karanlık. Tek bir tane keskin nişancıyla biteceğini mi sanıyorsun bu işin? Kesin arkası gelecek ve...
Allah kahretsin.
Tam da beklediğim gibi. Hiç de tek olmadılar. Ateş edin! Üsteğmenim sol taraf sende.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım. Sağ taraf sende. Ağır makinalı var biliyorsun. Önceliğimiz o.
Emredersiniz komutanım. Okan, Boran, Yaşar sağ tarafa yüklenin.
Emredersiniz komutanım. Çok fena bastırıyorlar komutanım.
Bastırın. Devam edin hadi. Yüzbaşı, yüzbaşı. Hadi artık çıkar kafanı hadi.
Komutanım şarjör.
Kızım. Kızım. Tamam sakin ol. Söz veriyorum seni götüreceğiz oraya. Söz veriyorum tamam mı? Sen iyi ol yeter tamam mı?
Durmuyor ya, Allah kahretsin, kan durmuyor. Komutanım bu böyle olmayacak. Timur'u acil tahliye etmemiz lazım.
Biliyorum başçavuşum biliyorum da. Yağmur gibi kurşun yağıyor. Timur dayan tamam söz veriyorum tamam. Başçavuşum. Başçavuşum bir şey yap.
Timur. Komutanım siz tampona geçin. Komutanım Timur'un durumu hiç iyi değil. Acil tahliye etmemiz lazım.
Komutanım. Siz timinizle beraber Timur'u alıp çıkın. Biz hallederiz.
Böyle bir şey mümkün değil yüzbaşım. Zaten böyle bir şey olacaksa ben ve Tim'in burada kalırız. Sen Oğuz Tim'ini al. Timur'u helikoptere yetiştir. Haydi.
Komutanım.
Yüzbaşım burada, komutan benim ve ben çıkmanızı söylüyorum.
Komutanım, sizin burada olmanız çok riskli. Artık böyle bir riski daha fazla göze alamayız.
Karanlık.
Komutanım, siz Dokuz Oğuz'un liderisiniz. Eğer size bir şey olursa Dokuz Oğuz'a ne olur bir düşünün.
Yüzbaşım karşıda kaç kişilik bir grup var bilmiyoruz. Bütün bir timi ateşe atmak olur mu? Anlıyor musun sen? Bunu ben yapamam.
Komutanım, eğer öyle bir şey olursa siz o ateşin küllerinden yepyeni bir Dokuz Oğuz çıkartırsınız. Ama size bir şey olursa
Sen de boşuna tartışıyorum ben değil mi?
Komutanım daha fazla zamanımız yok.
Komutanım, Timur'un hiç vakti yok. Her saniye kötüye gidiyor.
Tamam, tamam, tamam bak ama bir tanesinin bile kılına zarar gelsin. O zaman benden çekeceğim var karanlık.
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum, yaralıyı tahliye hazırlayalım.
Emredersiniz komutanım.
Tim, Oğuz Timi'nin koruma ateşiyle çıkıyoruz buradan. Haydi. Mutlaka Timur'u hastaneye yetiştireceğiz. Açık vermeyin, dikkatli olun. Dere yatağında buluşuyoruz. Haydi!
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Igor! Askerlerde bir hareketlilik var. Sağ taraf.
Anladı şimdi ne olduğunu.
Yiğit! Koruma atışı için mevzi al.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Helikopterin gelmesine son 10 dakika.
Güzel yüzbaşım, güzel.
Komutanım, Timur'u kurtarın. Timur yaşasın komutanım.
Yaşayacak yüzbaşım. Yaşayacak, merak etme. Siz de sağ salim çıkın buradan, tamam mı?
Emredersiniz. Yolunuz açık olsun. Ben de!
Yer. Kanat tahliye noktasına iniyoruz.
Kanat yer tahliye noktasındayız.
Anlaşıldı, tamam.
Dayan Timur. Dayan Assubayım.
Komutanım, helikopter hazır.
Haydi çocuklar. Hızlı hızlı. Haydi. Koş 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 koş.
Yahu bu taramalı iflahımızı söktü be kardeş.
Taramalı mı? Sen askerliğin hangi ayındasın oğlum? Taramalı ne lan? Acemi.
Sen benden ne biçim konuşuyorsun lan? Ben bugüne bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en gözletimine özel olarak seçilmiş bir sözleşmeler. Lafımızı bilek de konuşak kardeş.
Yapma ya. Özel olarak seçilmiş. Cahil herif, ağır makineli onun adı. Ağır makineli.
Neyse ne. Aynı şey. Sonuçta adam iflahımızı söküyor mu sökmüyor mu?
Haklısın vallahi.
Beyler, muhabbeti kesip işimize odaklansak ha. Yaşar, Okan.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz Timi, tam yaklaşmak için önce mevzileri öne alacağız. Okan, Yaşar. Sizle başlıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi.
Hazır mısın? Çık. Yaşar.
Koruma ateşi kardeş.
Çık. Yaşar çıkıyorum.
Çık kardeş. Ohan! Ohan!
Okan! Okan iyi misin lan? Okan!
Kurban olayım ses ver lan. İyi misin kardeş? İyi misin kardeş? Bak kurban olayım bir ses ver lan. Hadi be kardeş.
İyiyim lan iyiyim, sus sus.
Oh çok şükür be. Ucuz yırttın lan. Ohan. Kötülere bir şey olmaz kardeş, gamlanma. Hadi. Çok şükür.
Yaşar! Okan iyi misiniz lan? Ses verin.
İyi komutanım. Ohan arkadaşımız kurşuna kafa attı da.
Ne diyorsun oğlum? Boş boş konuşma.
Yani kurşun sıyırdı komutanım. Ohan iyi çok şükür.
İyiyim komutanım iyiyim. Hafif sersemletti sadece.
Tamam hadi dikkat edin. Hadi yerlerinize hadi.
Emredersiniz komutanım.
Hadi başçavuşum hadi.
Herkes hedef noktaları tespit etmeye çalışsın. Hadi, hadi.
Komutanım ateş yoğunluğuna göre ağır makinalı ve iki kişi sol taraf kuzeybatı yönünde.
Sniper da ortalarına hizalanmış gibi duruyor komutanım.
Aynı şekilde sağ taraf kuzeybatı yönü. 3 kişi gibiler. Umay, yer değiştirip hemen kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Umay, hazır mısın?
Tim. Çıkıyorum.
Hadi başçavuşum. Şimdi. Kafa çıkarmıyor şerefsizler. İşimiz zor olacak. Ama imkansız değil. Biraz zaman alacak Tim. Biraz zaman alacak.
Niye durdu lan bunlar?
Komutan. Yüzbaşı. Komutan. Yüzbaşı.
Komutanım, kansızlar telsize sızmış.
Yüzbaşı. Tamam, kafanı çıkarmaya korkuyorsun anladım ama insan bir ses verir ama. Ha? <laughs> Çıkan grubu gördüm yüzbaşı. Ama benim işim seninle. Onlar umurumda bile değil. Ha bu arada aklıma gelmişken. Li'den sevgiler. <laughs> Adam sana kafayı takmış vaziyette. Ama beni ilgilendiren yönü şu ki... Senin için çok para ödedi yüzbaşı. Hadi ama küs müyüz yoksa? Ha?
Ne istiyorsun lan?
<laughs> Yüzbaşı. Sonunda sesini duyabildik ha? <laughs> Vurulan askeriniz yaşıyor mu? Ha? Hastanede mi?
Sen benim askerimin adını ağzına alamazsın köpek.
Yazık be. Senin yerine o can çekişiyor şimdi.
Senin saçmalıklarına uğraşamayacağım it. Ne istiyorsun söyle.
Yoksa öldü mü? Vah vah vah. Çok üzüldüm. Desen saçma olacak. <laughs> Benim için zevk yüzbaşı. Türk askerini öldürmek benim için zevk.
Bana bak lan it soyu. Seni oraya gömeceğim. Duydun mu beni? Oraya gelip seni dikine gömeceğim. Ne istiyorsun lan?
Hayal kurma yüzbaşı. Ne istediğimi soruyorsun değil mi? Senin ölmeni istiyorum. Ölmeni.
Sadece sen yüzbaşı. Diğer askerlerinin ceset torbasıyla buradan gitmesini istemiyorsan dediklerimi yaparsın. Şimdi çıkar o kafanı tıpış tıpış ve dediklerimi yap.
Lan!
Komutanım bu nece konuşuyor?
Seni geberteceğim lan köpek. Senin ecelin benim lan. Duydun mu beni? Benim ecelim yüzbaşı karanlık diyeceksin bundan sonra. Oraya geleceğim. Seni ellerimle geberteceğim. Söz veriyorum lan sana. Sana söz veriyorum.
Al şunu. Oğuz Timi. Beni iyi dinle.
Geceye kadar dayanacağız.
Sonra da bu şerefsize oyun nasıl oynanırmış göstereceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Bırakın çakallar şimdilik avlasın. Kurtlar gece avlanacak.
Kurtlar gece avlanacak demişti karanlık yüzbaşı. Aklımız yarasından harıl harıl kan akan Timur Assubay'da. Gözlerimiz karşıdaki düşmandaydı. O gece kurtların nasıl avlandığını gördüm. Kolumuzda, göğsümüzde neden kurt başlarının olduğunu, neden toplandığımız yere kurt ini dediğimizi anladım. O gece kurt olmak ne demekmiş anladım.
Oğuz Timi. Ava çıkıyoruz.
Anlaşıldı komutanım.
Bunun için önce ağır makineliği etkisiz hale getirmemiz lazım. Adamların yanına gizlice sızacak iki tane gönüllüye ihtiyacım var. Gerisi Umay'la bende.
Ben sızarım komutanım.
Ben de sızarım komutanım.
Ben giderim komutanım.
Hazırım komutanım.
Komutanım deneyimli biri olması lazım. O yüzden ben gideyim.
Bu işin içinden böyle çıkamayacağız belli. En az 500 metre mesafe var. Yürüyüş, tırmanış. Bize sağlam adam lazım. Bora'nın kolu yaralı olmaz. Okan'ın mermiyle sıcak teması oldu. O da olmaz. Ercan.
Komutanım kimle gidiyorum?
Ercan sen de şimdi yani yaştan biraz yavaş da kalabilirsin.
Komutanım size teessüf ederim ya. Ne yaşı? Ben bunların alayını cebimden çıkartırım.
Ya biliyorum, biliyorum da şimdi mesafe çok. Riske girmeyelim.
Siz bilirsiniz komutanım.
Bu durumda Yiğit, Yaşar iş size düşüyor. Gerisi Umay'la bende.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Hemen harekete geçin. Siz orayı cehenneme çevirdikten sonra sıra bende.
Komutanım, sizin yapacağınız son hamle çok riskli. Bunu tekrar söylemek zorundayım.
Umay, risk falan yok. Bu işi senle ben bitireceğiz. Timur'un kanını döken o şerefsizin canını kendi ellerimle alacağım.
Komutanım.
Umay. Ben sana güveniyorum.
Emredersiniz komutanım.
Hadi, zaman kaybetmeyelim. Tek atışlarla perdeleyin şu şerefsizleri.
Koruma ateşi!
Ercan!
Ulan makineli. Az kaldı az. Bitecek şimdi saltanatın senin.
Okan çık! Çık! Okan! Okan! İyi misin lan?
Bir beni mi görüyorsun lan? Boyuna bana çalışıyor ya.
Oğlum iyi misin?
İyiyim komutanım, iyiyim, iyiyim. Boyuna bana çalışıyor. Ben bu yediririm ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.